Arkadaşlar <clears throat> kanalımdan hepiniz hoş geldiniz. Bugün ben zengin ve fakir kapışacak versus kapışacağız. Şimdi Minecraft'ın parodilerini izliyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ve çok mutlu edersiniz. E, Metin Catik ama Minecraft e, parodilerini de çekiyorum. Hadi şimdi başlayalım. Neyse. Fakir. Başla. Sana abi dedim, her gün yardım ettim. Sen sense bir kız için kardeşliğimizi bitirdin. Ay. Şimdi cidden ay evinde evin barkında vardı, hep gezdirirdin hep beni. O, bu, o, bu kız geldikten sonra sattın hemen kardeşini. Senin diğer zenginlerden hiç farkın yok. Emin ol sendeki paranın hiç değeri yok. Umarım param biter ya da aç kalırsın. Zaten iş ancak bu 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 gelip beni satarsın. Adın zengin, zengin olabilir ama gönlün hiç değil. Böyle devam edersen sonunda bir hiçliğin. İçinde kararıp gidecek ve kalacaksın sap gibi. Sap gibi. İşte o zaman fakir vuracak sana boksör gibi. Ben mi sattım seni yoksa sen mi sattın beni? Eğer bir eğer bir biraz dürüst olsaydın çalmazdım ençlimi. O kadar ençle elma verdim, yapmadım ve bir teşekkür. Sevdiğime aşık olmak benim evimde nasıl tür? O, o kadar elmas verdim. Hala mı cimriyim? Cimri değilim fakat sana bir bu aralar kim kinliyim. Zeynep'le benim arama girmeseydin kardeşim.
Sana karşı emin ol, çok daha iyi biriydim. Unutma kardeşim o, o topraktan evini. E, parası olmak benim değil, senin tembelliğin. Az çalışıp e, kazansaydın. Bunu sana ben mi dedim? Emin ol ki çalışsaydın kalmazdım böyle fakiri. Evet doğru, fakirdim. Ama gururlu biriydim. Senin, senin gibi elmas için sattın hemen abicim. Ama ama sen bana inanmadın. İnanmamalı, sattın hemen kardeşini. Sonra bir de unutmadan polisi söyledim be de. Artık biraz sertleşelim. Hazır mısın abicim? Birazdan vuracak. Birazdan vuracak sana sevmediğin kardeşin. Sonra gidip ağlama. A, A, Arif'e gidip yalvarma. İsterse istesen de bulamazsan beni boşuna arama. Bana diss atmak için e, bence fazla boşsun. Ve ben seni ezerken Arif de sana koşsun. Birlikte ağlayın ve sılayın abicim. Ben şarkı, ben şarkımı söyleyeyim, kızlar da coşsun. Demek sert olacaksın. Ve de ve de bana vuramayacaksın. Ama benim korumam var, bana yaklaşamayacaksın. Verilen içliği bu gönlümce taşıyacağım. Sen, sen de o taş kılıcını öm ömrünce taşıyacaksın. Hiçbir kozun kalmayınca kafanda denk edince, dank edince, güvendiğin Alaaddin'de bir gün seni terk edince bakarsın lambaları dileklerle yaşarsın.
Büyüyü çok seven Alaaddin iş işini or iş işi işini o orada başarırsın. Başarsın. Bu bitmiş öykünün ben de asıl zengini. Sen, sen de fakir biriyken buldun o üç harfliyi. <clears throat> Şimdi fis zamanı. Yaklaşın, yaklaşın ve dinleyin. <clears throat> Fakir burada ağlıyor, size orada inleyin. Çıldırdı, çıldırdıkça çıldırsın. Fakirin o kadimi. Aa doğru, ölmüştü fakirin o ineği. Kim kazandı?